Ya basit, aptal bir rüyaydı kızım. Niye abartıyorsun Ada? Sakin ol. Abartma, abartma. Konuya odaklan kızım. Konuya odaklan. Konu? Konu neydi? Konu neydi ki? <laughs> Konu. Konu ne? Ne? Günaydın Tuğçe Hanım.
Sabaha kadar uyumadım Ada.
Ben de uyumadım.
Ya annemin kontrolleri çok geç bitti.
İyi mi peki şimdi?
İyi iyi evet. Rutin kontroller. Akşam aradım ulaşamadım sana. Nasıl geçti yazışma, ne oldu?
İyi, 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 iyi. Çok iyi. Gayet, gayet her şey yolunda. Gayet. Yoldayım ben. Gelince konuşuruz. Anlatırım ben size.
Tamam çabuk gel. Çatlayacağım meraktan.
Tabii. Gelirim. Çabuk gelirim. Uçarım. <laughs> Görüşürüz. <laughs>
Akşam yemeğine ne dersin?
Akşam yemeğine akşam yemeği derim. Siz başka bir şey mi diyorsunuz? Hadi Bora Bey. Hadi Bora Bey. Hadi.
Akşam 10'da Dark East Blue'da.
Belki. Kızım sen harikasın. Sen harikasın Ada. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Senin yapamayacağın hiçbir şey yok kızım. Sen yeter ki iste. Canım kendim. <laughs> Gerçekten çok iyisin.
Bu röportaj kapıları çerçeveleri kırmazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Alo, buyurun Bora Bey.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Ada. Bu akşam saat 8'de Dark East Blue'da iki kişilik yer ayırt. Tamam mı?
Tabii efendim. Ayırttırım efendim. İki kişi değil mi? Tamam, hemen. <laughs>
Şimdi ben size maaşlar kaç gün aksayacak söyleyeceğim.
Bu iş garipleşti ama.
Ben masamdayım.
Hadi bakalım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.